Bir İhtimal Matematik kanalından hepinize selamlar sevgili çocuklar. Birinci dönem konu tekrarlarıyla birlikteyiz. Bugün veri analizi konusunu tekrar edeceğiz. Ee, konu anlatımlarını çok uzatmadan e, sorularla daha çok e, birlikte olacağız. Daha çok soru çözümleriyle dersimizi yapacağız. E, deneme sınavlarında biraz soru kaçıranlar, veri analizinden bazı sorularda zorlananlar için daha çok bu videoyu hazırladım. Şimdi veri analizinde çocuklar bazı ipuçlarını, bazı önemli özelliklerini bilen öğrenciler pek fazla zorlanmıyor. Yani bence zor bir konu değil. Bazı şeyleri bilirsek tabii ki e, zor bir konu değil. En azından diğer konulara göre biraz daha bence kolay bir konu. E, geçen yıllarda bir işte pandeminin olduğu sene yine iki tane soru gelmiş. E, bu yıl üç belki dört soru bile gelme ihtimali var ki ben en az üç soru bekliyorum. Milli Eğitim e, bu tarz soruları çok seviyor. Özellikle bir daire grafiği yanına bir sütun grafiği, yani iki grafikli, iki şekilli soruları çok seviyor. Öğrencilerin de daha çok takıldığı konu biraz bu oluyor. O yüzden bu tarz sorular üzerinde daha çok durmaya çalışacağız. Şimdi bir bütünün parçalarını karşılaştırırken daire grafiği, farklı veriler arasında karşılaştırma yapılırken de sütun grafiği daha çok kullanılır. Veriler arasındaki artış, azalış yani zamana bağlı değişimlerde ise çizgi grafiği kullanılır. Tabii bu tanımlar bizim bir işimize yaramıyor şu anda. Biz sorular nasıl çözülüyor onun üzerinde duralım. Hemen basit bir örnekle soruların nasıl çözüldüğünü hatırlamaya çalışalım. Çocuklar örneği okumadan önce altmış derece gördüğümüz yerde altıda bir olduğunu biliyoruz. doksan dereceyi gördüğümüzde hemen aklımıza çeyrek yani dörtte bir geliyor. Bakın burada doksan derecede var. Şurada açıları toplayıp e, şiirin açısını bulduğumuzda altmış dereceyi de göreceğiz. Şurada da altmış derece var. Küçük bir şekilde yazalım. yüz yirmi dereceyi gördüğümüzde üçte bir olduğunu zaten biliyoruz. Ee, biraz gözden kaçan ama bence önemli olan bir açı da yetmiş iki derece. yetmiş iki derece neydi? beşte bir. Ve dolayısıyla yetmiş ikiyi bildikten sonra yüz kırk dördü de yorumlayabiliriz. Yani burada amacımız orantıyı kurmadan, uzun uzun işlem yapmadan tek bir bölme işlemiyle, hatta belki zihinden yapacağımız bir işlemle bazı sonuçlara daha kolay yoldan ulaşmak. Buradaki amacımız bu. yüz kırk dört yetmiş ikinin iki katı olduğu için önce bütün toplam veriyi beşe bölüp daha sonra iki ile çarparak yüz kırk dörde de ulaşabilirsiniz çocuklar. Şimdi bu örneğimizde bunlardan bazılarını uygulamaya çalışalım. Burada yüz yirmi tane kitap verilmiş bize. dörde böldüğümüzde hemen romanın sayısına ulaşabiliriz.
altıya böldüğümüzde yirmi olur. Şiiri de bulduk. yirmi ile otuzu toplarsak elli, yüz yirmiden elliyi çıkarırsak yetmiş. Ama diyelim ki bu şekilde ulaşamıyoruz. Bir tane de orantı örneği görelim. Ondan sonra da yeni nesil sorulara geçelim. Burada toplam açımız üç yüz altmış derece. Toplam kitap sayısı yüz yirmi. Açılar alt alta yazılır. Bulmak istediğimiz hikaye, hikaye burada iki yüz on dereceymiş. Kaç tane kitap vardır? X ile çarpılan sayı üç yüz altmış, üç yüz altmış paydaya geçecektir. Diğer sayılar pay kısmında çarpılacak. Çocuklar hiçbir zaman burada çarpma işlemi yapmayın. Mutlaka önce sadeleştirmelere bakın. Ki genellikle böyle büyük sayılarda birbirinin katı olan durumlar verilecektir. Mesela burada üçte bir durumu var. bir buraya, üç buraya. Yani üç yüz altmış yüz yirminin üç katı. Daha sonra iki yüz yetmişi üçe böldüğümüzde buradan kolaylıkla yetmişi bulabiliriz. Eğer kat görmezseniz ya da kat yoksa o zaman ikiye böl, ikiye böl, üçe böl, üçe böl, yani sadeleştirerek sayıları küçültebilirsiniz. Şimdi kolay bir örnekle başlayalım. Evet, ilk sorumuz çocuklar her ne kadar kolay dediysek de bugün söylemiştim, iki grafik arasındaki dönüşümlere daha çok yer vereceğiz. Yani kolay sorumuz yok. Biraz zorlanabiliriz ama çözeceğinizden eminim. Sorumuzu okuyalım. Bir oyun parkındaki top havuzu sarı, kırmızı ve mavi renkteki toplar ile doldurulacaktır. Bu toplar her pakette tek renk top olacak şekilde paketler halinde alınmış ve havuza boşaltılmıştır. Topların renklerine göre birer paketinde bulunan top sayıları sütun grafiğinde, havuzdaki top sayısının renklerine göre dağılımı ise daire grafiğinde gösterilmiştir. Top havuzundaki sarı topların sayısı otuz altı olduğuna göre havuza boşaltılan toplam paket sayısı kaçtır? Çocuklar size tavsiyem ilk önce soruları baştan sona takılmadan şöyle bir okuyup bitirin. Ondan sonra ikinci okuyuşta ne yapacağınızı daha iyi anlarsınız. Yok eğer ilk okuyuşta anladıysanız zaten direkt çözüme başlarsınız. Ama ben burada hangi işlemi yapacağım hiçbir şey anlamadım derseniz ikinci okuyuşunuzda daha iyi anlayacaksınız. Buna emin olun. Tabii ki daire grafiğinde ilk yapmamız gereken bilinmeyen açıyı bulmak olsun. yüz elli, yüz yirmi topladık iki yüz yetmiş, buraya doksan derece kaldı. Sarılar doksan derece, yani tamamının dörtte biri. E, otuz altı tane sarı olduğunu şurada söylemişti. O halde ben otuz altıyı dört ile çarparsam yüz kırk dört buradaki toplam top sayısını bulmuş olduk. Kırmızıyı bulmak için yüz kırk dördü üçe bölmemiz gerekiyor. üçe bölersek eğer kırmızı buradan kırk yaparsak yüz yirmi sekizde yirmi dört, kırk sekiz olacaktır. Kırmızıyı da bulduk. Geldik maviye. Ee, burada yüz kırk dört tane top vardı. Geri kalanlar mavi. altı, sekiz daha on dört, elde var bir, üç, dört daha yedi, bir de elde sekiz. Yani sarı ve kırmızıları topladım. Şimdi de yüz kırk dörtten çıkarıyorum.
altmış tane top da maviye kaldı. Şimdi sarılarla başlayayım. otuz altı tane top vardı. Her pakette altı tane top. otuz altıyı altıya bölersem toplam paket sayısı altı. Kırmızılar her pakette üç tane. Toplam kırk, toplam kırk sekiz tane kırmızı top var. kırk sekizi üçe bölersek on altı paket yapacaktır. Maviler toplam altmış top, her pakette on iki tane var. altmışı da on ikiye bölersek beş pakette mavilerden gelecek. Bunları da topladığımızda on bir, on altı daha yirmi yedi tane paket yapacaktır. Bu soruyu bu şekilde çözdük. Bir sonraki soruya bakalım. Yine içinde sütun ve daire grafiği olan bir soru. Bir meyve kurutma tesisinde bulunan yaş meyvelerin kütlelerine ait bilgiler sütun grafiğinde, kurutulduktan sonraki kütlelerinin meyve türlerine göre dağılımı ise daire grafiğinde aşağıda verilmiştir. Burada ton olarak verilmiş, yani dört, iki, bir gibi sayıları dört bin, iki bin, bin şeklinde almamız gerekecektir büyük ihtimalle. Kurutma sonrası yaş üzümün kütlesi yüzde yetmiş azaldığına göre yaş meyvelerin toplam kütlesi kurutma sonrası yüzde kaç azalmıştır? Bir tonun bin kilogram olduğunu burada söylemiş. Çocuklar hemen burada üzümün açısını bulalım. doksan, yüz on, iki yüz, üç yüz altmış derece kalacaktır üzüme. Yani tamamının altıda biriymiş. yüzde yetmiş azalmış üzüm. Üzüm burada iki bin kilogram idi. yüzde yetmiş azalırsa eğer yüzde yetmişini bulup çıkarmamız gerekiyor. O halde direkt yüzde otuzunu bulursak eğer ne kadar kaldığını bulabiliriz. Yani yüzde yetmiş azalmışsa yüzde otuz kalmıştır. O halde yüzde otuzunu bulacağız. Birer sıfır gitti. Birer sıfır da, birer sıfır da buradan giderse üç çarpı iki yüzden üzüm altı yüz kilogram olacaktır. Bakın altmış dereceye altı yüz kilogram. O halde doksan dereceye on ile çarpıyoruz. dokuz yüz. yüz on dereceye on ile çarpıyoruz. bin yüz. yüz dereceye on ile çarpıyoruz. bin oluyor. Toplam, tabii bize aslında toplam lazım. Böyle parça parça bulmamıza da gerek yoktu. Toplamı altı yüzü altı ile çarparsak eğer üç bin altı yüz olacaktır. Buradaki toplam kaçtı? dört, iki, iki, bir de burada dokuz ton. Yani dokuz bin kilogram var. dokuz bin kilogram üç bin altı yüze düşmüş. yüz olsaydı kaça düşerdi? X ile çarpılan sayımız hangisi? dokuz bin. dokuz bini paydaya yazdık. yüz ile üç bin altı yüzün çarpımını da yukarı yazdığımızda şu yüzün iki sıfırı şöyle gitsin. üç yüz altmışı doksana bölersek dört olacak. Bir sıfır da yanında var. kırk oldu. Demek ki yüzde kırka düştü. Yani yüzmüş, kırka düşmüş. O halde yüzde altmışlık bir azalma olacak.
Başka bir daire grafiği sorusu. Bu sefer yanında yüzdelik dilimlerle verilmiş, yüzdelik ifadelerle verilmiş bir tablo var. Zeytinyağının üç firmada yıllık üretim miktarları daire grafiği ile üretilen yağın firmalara göre satış yüzdeleri tablo ile gösterilmiştir. Firmalara göre yıllık üretim ve satış yüzdeleri, yani yüzde ellisini satmış, demek ki yüzde ellisini satamamış gibi bir yorum yapıyoruz buradan. A firması yıllık yedi bin beş yüz kilolitre zeytinyağı sattığına göre B ve C firmalarının yıllık üretim miktarlarının toplam kaç kilo miktarlarının toplamı kaç kilolitredir? A firması yedi bin beş yüz zeytinyağı satmış. E yarısını satmış, yani yüzde elli satmış. Demek ki on beş bin üretmiş. A firması buradan on beş binmiş demek ki. doksan dereceye on beş bin geldiğine göre on beş bini dört ile çarparsak eğer buradaki toplam toplam on beş bini dört ile çarptık altmış bin olacak. Bu arada hemen C'nin açısını bulalım. doksan, iki yüz on daha üç yüz. Yine buradan altmış derece çıktı karşımıza. altmış derece. B ve C firmalarının yıllık üretim miktarlarının toplamı. E burada zaten toplam altmış bin. A'yı çıkardığımızda B ve C'nin toplamı çıkacaktır karşımıza. altmış binden on beş bin çıkarırsak o halde doğru cevap kırk beş bin olacaktır. Evet, örnek sorulardan birine benzettim bu soruyu. Şuradaki e, renklerin toplamı filan, böyle bir soruyu hatırlıyoruz. Belki siz de hatırlamışsınızdır. Bir boyacıda sarı, kırmızı ve mavi renkli boyalar kullanılarak turuncu, yeşil ve mor renkli boyalar elde ediliyor. Karıştırılan renkler ve oluşan renkler tabloda oluşan turuncu, yeşil ve mor renkli boya miktarları daire grafiğinde verilmiştir. Renklerine göre oluşan renkler, renklere göre oluşan renkler, oluşan renk, oluşan renk miktarının dağılımı. Herhangi bir rengin oluşması için kullanılan sarı, kırmızı ve mavi renkli boyalar aynı miktarda kullanılmaktadır. Örneğin yüz gram sarı boya, yüz gram kırmızı boya, iki yüz gram turuncu boya. Sarı, kırmızı, turuncu. Yani buradaki turuncu sarı ve kırmızının iki katı. Sarı ve kırmızı eşit gibi bize bunu anlatmış. Örnek çok açıklayıcı olmuş. Karışımlar tamamlandığında oluşan turuncu boya miktarı yüz seksen gram. Evet, işin kilit noktası turuncuymuş demek. Hemen turuncuyla başlayalım. Turuncu yüz seksen gram. Hemen diğerlerini bulalım. Moru bulabiliriz. Ee, daha kolay yolları vardır mutlaka ama şu orantıyı kullanmayı bir tekrar edelim. Çocuklar doksan dereceye yüz, bu yüz seksene derece yazmışım. Burada derece yok. Ee, burası gram. yüz seksen gram. doksan dereceye yüz seksen gram. yüz elli dereceye Kaç gram? Açılar alt alta, boya gramajları alt alta gelecek. Burada x eşittir. X ile çarpılan sayımız yine doksan. doksan aşağı, yüz seksen çarpı yüz elli yukarı yazılacak. Ne demiştik? Çarpma işlemi yapmıyoruz. Şuradaki çarpmayı sakın yapmayın. İşin içinden çıkamazsınız. Sayılar çok büyür. Burada yüz seksen doksanın iki katı. Hemen katlar kendini gösteriyor. Ya da ne bileyim doksanı üçe böl otuz beş ile çarp. Yani aşağıdan yukarıya katlama miktarında yapabilirsiniz. Soldan sağa katlama burada daha kolay. iki kat olduğu için burada da iki kat üç yüz olacaktır. Yani şurayı bile yazmanıza gerek kalmayacaktır aslında ama eğer gerek kalırsa sadeleştirme işlemleriyle bir şekilde bulursunuz. Evet, yüz ellinin iki katı üç yüz dedik. Buradan üç yüzü bulduk. Zaten doksanın iki katı yüz seksen, yüz ellinin iki katı üç yüz. Yeşile kaç derece kalacak? iki yüz kırk. Buradan yüz yirmi derece olduğunu gördük. O halde burası da iki yüz kırk gram olacak. Turuncu sarı ve kırmızıdan geliyor. Sarı doksan, kırmızı doksan. Şöyle tek tek yazalım hızlı bir şekilde. Yeşil iki yüz kırktı. O halde yüz yirmi sarı, yüz yirmi mavi ve mor üç yüzdü. yüz elli mavi, yüz elli kırmızı olacak şekilde sayılarımızı bulduk. Bundan sonra ne istiyor? Olduğuna göre kullanılan sarı boya miktarının mavi boya miktarına oranı. Bunu not alalım, sonra karıştırabiliriz. Sarı yukarıda, mavi aşağıda. Oranda en çok dikkat etmemiz gereken şey ilk önce hangisi gelmiş? Sarı. Sarının maviye oranı. Sarıların toplamı burada doksan sarı, burada yüz yirmi sarı var. Topladık iki yüz on sarı. Mavilerin toplamı burada yüz yirmi mavi var. Burada yüz elli mavi var. Topladık iki yüz yetmiş. Sıfırları attığımızda yirmi bir bölü yirmi yedi. üçe böl yedi. üçe böl dokuz. yedi bölü dokuz olarak bulunur. Bu sefer de şıklarında grafik olan bir soru. Soru kısmı oldukça kısa. Efe elindeki bilyelerin dörtte birini Musa'ya, on ikide birini Yiğit'e verince üçünün de bilye sayıları eşit oluyor. Buna göre Efe, Musa ve Yiğit'in başlangıçtaki bilye sayılarını gösteren daire grafiği aşağıdakilerden hangisidir? Efe, Musa ve Yiğit. Efe'nin bilye sayısı hem dörde hem on ikiye bölünebilen bir sayı. O halde on iki x diyelim. dörtte birini Musa'ya vermiş. Bu durumda Musa'ya dörtte biri üç x yapacaktır. Artı üç x Musa'ya gitti. on ikide birini Yiğit'e vermiş. Yiğit artı bir x. dört x'i arkadaşlarına verdiğine göre kendisine sekiz x kaldı.
Bundan sonra bilyeleri eşit olmuş. Yani sekiz x, sekiz x, sekiz x. Şimdi Musa'ya üç x geldikten sonra sekiz x oldu. Demek ki Musa en başta beş x bilyeye sahipti. Yiğit yedi x bilyeye sahipti. Ve en başta Efe de on iki bilyeye, on iki x bilyeye sahipti. Başlangıçtaki durum bu şekilde. on iki, on iki de burada yirmi dört x yapacaktır toplamı. Efe bu yirmi dördün yarısına sahip olduğu için Efe'nin açısı yüz seksen derece. yüz seksen derece. Musa'nın açısı yirmi dördün sekizde biri, yirmi dördün yirmi dörtte biri. Bunları bulmamız gerekirse eğer orantı kurarak bulabiliriz. Fakat B şıkkında yüz seksen derece olan sadece B şıkkında olduğu için burada doğru cevap B olacaktır. Musa'nın açısını bulmaya çalışalım mesela. Ee, toplam bilye sayısı yirmi dört x. Buna karşılık toplam açı üç yüz altmış derece. Musa'nın başlangıçtaki bilye sayısı beş x. Buna kaç derece denk gelecektir? Şöyle, bilinmeyenle çarpılan sayı burada yirmi dört x. yirmi dört x paydaya. Diğer sayılarımız beş x ve üç yüz altmış ise paya gelecek. Şuradan x'ler birbirini sadeleştirir. X'leri görmeyin hiç. Ee, otuz altıyı on ikiye bölersem üç, yirmi dördü on ikiye bölersem iki, şu sıfır üçün yanına gelecektir. Çünkü üç yüz altmışın sıfırıydı. beş çarpı otuz yüz elli. yüz elliyi de ikiye bölersek eğer buradan yetmiş beş derece buluruz. Bakalım, evet yetmiş beş dereceymiş. Ki bunu zaten bulmamıza gerek yoktu. Bir sonraki soruya geçelim şimdi de. Tek başına bir grafik sorusu. Bir kırtasiyede bulunan dört farklı kitap türünün sayılarına göre dağılımı daire grafiğinde verilmiştir. Matematiğin açısını vermemiş. yüz kırk, doksan daha iki yüz otuz, matematiğe yüz otuz derece kalacaktır. Kırtasiyede bulunan Türkçe kitaplarından dört tanesi satılınca, Türkçe nerede? Türkçe kitaplarından dört tanesi satılınca İngilizce kitaplarının sayısı ile Türkçe kitaplarının sayısı eşit oluyor. Türkçe kitaplarından dört tane çıkarırsak eğer İngilizceye eşit olacaktır bu durumda. Şu eşitliği kullanacağız demek ki. Bize verilen bilgi bu. Onun dışında soruda herhangi bir sayı yok. Yani sadece şu dörtten yola çıkarak e, bu açılara denk gelen sayıları bulacağız. Buna göre kırtasiyedeki matematik kitaplarının fen kitaplarının sayısından kaç, matematik kitapları fen kitaplarından kaç fazladır demiş. Burada İngilizce kitapları altmış dereceydi. İngilizceye eğer altmış x dersek Türkçe kitapları seksen x olacaktır buna karşılık. Buraya altmış x dedik. Burası seksen x oluyor. X'i bulmaya çalışacağız. seksen x eksi dört. Şimdi dördü diğer tarafa atalım. Artı olsun. Artı olsun. altmış x'i diğer tarafa attığımızda eksi olarak geçer. seksen x'ten altmış x çıkarsa yirmi x olur. yirmi burada çarpı durumunda diğer tarafa bölü olarak attığımızda denklemi yukarı doğru çözmüş olduk. X eşittir dört bölü yirmi. Yani sadeleştirdiğimizde x eşittir bir bölü beş sonucuna ulaşıyoruz. X'i bulduk. E bu durumda matematik yüz otuz x yapacaktır. Çünkü her birini x ile çarpmıştık. Fen de doksan x olacak. E, yüz otuzu bir bölü beş ile çarparsak, yani beşe bölersek eğer yüz otuz bölü beşten burada iki kere var. otuzda altı kere var. yirmi altı oldu matematik. doksanı da beşe bölersek eğer on sekiz olacaktır fen. yirmi altıdan on sekiz çıkarırsak aradaki fark sekiz olacaktır. Demek ki doğru cevap sekiz. Çocuklar bu soruda yine bize doksan derece doksan derece verilmiş. Mesela soruyu okumadan önce doksandan yetmiş beşe nasıl geçiş yapabiliriz? Şimdi doksanı eğer altıya bölersem on beş derece olur. on beşin burası altı katı. Burası da on beşin beş katı oluyor. Burası on beşin altı katı, burası on beşin beş katı şeklinde yapabiliriz. on beşi altı ile çarptığımızda doksan, bir on beş daha eklersek yani yedi katı oluyor. Burası da on beşin yedi katı. Bu şekilde on beşler arasında da geçişi on beş dereceden yararlanıp da bulabiliriz. Ama orantı kurarak çözeceğiz. Büyük ihtimalle. Tabi soruyu okumadan herhangi bir şey söyleyemeyiz. Türkçe, matematik, fen bilimleri ve sosyal bilgiler derslerinden oluşan bir denemede derslere ait soru sayıları sütun grafiğinde. Mehmet'in bu denemede yaptığı toplam doğru sayısının derslere göre dağılımı ise daire grafiğinde gösterilmiştir. Burada çocuklar doğru sayıları varmış. Burada da toplam soru sayıları varmış. Denemedeki tüm soruları yanıtlayan Mehmet'in matematikten on sekiz doğrusu var. Matematik on sekiz. Önemli olan yer burası. Buna göre Mehmet'in Türkçe dersinden yaptığı yanlış sayısı fen dersinde yaptığı yanlış sayısından kaç fazladır? Yani Türkçe ve feni bulmamız gerekiyor. Matematikte on sekiz doğrusu var. Burası on sekiz. Burası on sekiz. O halde sosyal de on sekiz olacak. Hemen orantıyı kuralım. doksan dereceye on sekiz doğru düşüyorsa yetmiş beş dereceye kaç doğru düşecektir? Dediğim gibi eğer altıya bölüp eğer altıya bölüp beş ile çarparsak yetmiş beşi buluyoruz. O halde burada da altıya bölersek üç, beş ile çarparsak on beş olur. Bunlara gerek yok. Orantı işlemi her örnekte kullanılabilir. doksan aşağıda, yetmiş beş çarpı on sekiz yukarıda. on sekizi dokuza bölersek iki oldu. iki ile yetmiş beşi çarptık yüz elli. Aşağıda da sıfırımız vardı. Yani aşağıda on vardı. Şu sıfır bu sıfırı götürdü. Geriye on beş kaldı. Demek ki fen bilimleri on beş olacak. Bakın doksana on sekiz, yetmiş beşe on beş. Şimdi benzer işlemi e, Türkçe için yapalım. doksan dereceye on sekiz doğru düşüyorsa yüz beş dereceye kaç doğru düşecektir? Yani şuradaki işlemi yetmiş beş yerine yüz beş ile yapacağız. Bilinmeyenle çarpılan sayı doksan, yine on sekiz çarpı yüz beş yukarı yazılırsa doksanı çocuklar dokuz çarpı on olarak ayırırsak eğer, bunu görmeyin. on sekizi dokuza bölersek iki olacaktır. iki çarpı yüz beş iki yüz on, iki yüz onu da ona bölersek yirmi bir olacaktır. Türkçeyi de bulduk. Şimdi Türkçe'de yirmi bir doğru yapmışsa toplam otuz soru vardı. dokuz yanlışı olacaktır. Ee, Türkçe ve diğeri neydi? Fen. Fen'de yirmi soru vardı. on beş doğru yapmış. Demek ki fen yanlışı da beş olacakmış. dokuzdan beşi çıkardığımızda aradaki farkın dört olduğunu görüyoruz. Başka bir soruya geçelim. Evet, önce kolay bir soru, sonra da zor bir soruyla bugünkü dersimizi bitirelim. Şimdi kolay sorumuza bakalım. Bir mağaza görevlisi mağazada bulunan ürün sayılarını markalara göre ayırıp dağılımını aşağıdaki daire grafiğine ve tabloya yerleştirmeye çalışmıştır. Ürün sayılarının markalara göre dağılımı, ürün sayıları markalara göre dağılımı. Bakın buradaki veriler aynı olduğu için soru kolay oluyor. Yani arada herhangi bir yorum yapmamıza gerek yok. A marka yetmiş iki dereceymiş ama ürün sayısını bilmiyoruz. Buna göre mağazada toplam kaç tane ürün bulunmaktadır? Çocuklar dersin başında yetmiş ikinin beşte bir olduğunu söylemiştik. yetmiş iki beşte bir oluyor. Yani ben buraya bir x dersem bunun tamamı, tamamı toplam beş x olacak. O halde C ve B'nin toplamı dört x olmalı. B ve C'nin toplamı dört x. dört x eşittir iki yüz kırk. Bakın yüz ve yüz kırkı topladık. X eşittir bu durumda altmış olmalı. Yani burada A markası altmışmış. beş ile çarparsak eğer altmışı toplam üç yüz olacak. Bakın yetmiş iki beşte bir olduğunu bilmek ne kadar işimize yaradı. Ne kadar işimizi kolaylaştırdı. Bunu bilmeseydik oran orantı şeklinde bulabilirdik. Sorunun başında kolay soru demiştim. Onu geri alıyorum. Çok da kolay bir soru değilmiş. Ve son sorumuza geçelim.
A, B ve C depolarında bulunan buğday türlerinin bir tonunun fiyatı tabloda, bu depolarda bulunan buğdayların ağırlıklarının dağılımı ise daire grafiğinde gösterilmiştir. B deposunda bulunan buğdayın toplam fiyatı A deposunda bulunan buğdayın toplam fiyatından yüz bin T L fazladır. C deposunda bulunan buğdayın toplam fiyatı yüz beş bin T L olduğuna göre bir tonunun fiyatı kaç T L'dir? Şimdi öncelikle A açısına kaç derece düşüyor? Hemen onu bulalım. iki yüz on, yüz yirmi, üç yüz otuz. A açısına otuz derece, A dilimine otuz derece düşüyormuş. Burada çocuklar ağırlıklar varmış. Ağırlıkları vermiş. A'ya otuz x dersek eğer ağırlığına C iki yüz on x yapacaktır. B de yüz yirmi x. Şimdi elimizde ne kadar buğday varsa onu e, bir ton fiyatıyla çarptığımızda toplam maliyetini, toplam fiyatını bulmuş oluruz. Şimdi B ile başlayalım. Çünkü burada B'nin fiyatı A'nın fiyatından şu kadar fazladır filan demiş. B'den A'yı çıkarmamız gerekiyor. B'nin toplam ağırlığı yüz yirmi, toplam miktarı yüz yirmi x. Her bir tonunun fiyatı altı bin. yüz yirmi ile altı bini çarpacağız. Eksi burası neymiş? B'nin ağırlığı. B A'dan ne kadar fazlaymış onu buluyoruz şu anda. otuz x çarpı, şimdi A'ya geçtik, çarpı dört bin. Bu da bize yüz bini veriyormuş. Çünkü B A'dan yüz bin fazladır. B'den A'yı çıkardığımızda yüz bin kalacak. Bu denklemi çözmemiz gerekiyor şimdi. Ee, yüz yirmi çarpı altı bin, altı çarpı on ikiden yetmiş iki. dört tane sıfırımız var. bir, iki, üç, dört. Aslında şu binlerdeki sıfırlar daha sonra birbirini zaten sadeleştirecek. Şimdilik bir kerelik yazalım bunu. yedi yüz yirmi bin x eksi dört çarpı otuz yüz yirmi, üç sıfır da burada var. Yine yüz yirmi bin x de burada var. Eşittir yüz bin oldu. Şurada üç tane sıfır var. yedi yüz yirmi binden yüz yirmi bin çıkarsa eğer altı yüz bin kalacaktır. altı yüz bin x eşittir yüz bin. Buradan x tam çıkmıyor. Kesirli bir sonuç bulacağız. E, binler gider. Bunu şimdiden atalım. Daha fazla sıfır yazmayalım. E, yüz bölü altı yüzü diğer tarafa bölü olarak attığımızda yüz bölü altı yüzden x eşittir altıda bir. Yani bir bölü altı oldu x. X eşittir bir bölü altı ise eğer e, şuraya mesela x yerine bir bölü altı yazdığımızda yüz yirmi çarpı bir bölü altı, yüz yirmiyi altıya bölersek eğer B'nin ağırlığı yirmi ton, A'yı eğer altıya bölersek otuzu altıya böldük, beş ton A'ya düşüyor. iki yüz onu da altıya bölersek eğer yüz seksen olsaydı otuz, oradan da beş gelir. otuz beş. C'yi de bulduk. otuz beş. C deposunda bulunan buğdayın toplam fiyatı yüz beş bin. E, toplam ağırlığı otuz beş ton var. Fiyatıyla çarptığımızda yüz beş bini vermeli. yüz beş bin. E, yüz beşi eğer otuz beşe bölersek üç olacaktır. Demek ki doğru cevap üç bin olmalı. Evet, bu soruyu da bu şekilde çözdük. Sevgili çocuklar, dersimizin sonuna geldik. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.